Kanka.
Odun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalmadayız dostlar.
Nerede
Ve yani ben Yasir'e bugün kem gözüm tuttu. Neyse devam. Dostlar ben siz
Arkadaşlar.
Benim haritamda oynamıyorsun değil mi?
yok valla. Evet arkadaşlar bugün kardeşimin kostümüyle ilgili şaka yapıyorum tabii ki de.
Dışarıdan koy.
Yani evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada böyle bir ormanda doğduk ve ben şu an köy arayacağım da.
Tamam ya böyle.
Aa, koyun ne kadar tatlı, öldüreceğim.
Pamuk kanka.
Anasını öldüreceğim bir de.
Ben bunu şöyle çok güzel yapacağım.
Dur lan, anasını yedim, öldürdüm ben.
Ben de kalmıyor ki.
Oğlum kaçma.
Nasıl ya? Baksana ya.
Kaçma.
Çok güzel.
Yerim. Yerim seni.
Ben
Bak umursadım mı var anasını? Babasını.
Evet, iki kapı daha lazım.
Evet arkadaşlar, her neyse siz kanala like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Bir dakika, nerede?
Bu arada yani siz hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Burada sokaklar var gibi.
Ben bunu bir 2000 aboneden sonra söyleyeceğim de.
Çüş.
<laughs> Yani o böyle yani.
Cüneyt abartma ya.
Oğlum şaka şaka, ben söyleyeyim, ben özel hayatımla ilgili hiçbir şey söyleyemem.
Ben ama Bilecik'liyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de Artvinli böyle. <laughs>
Yalan söylüyor.
Ben Bilecikliyim.
Oğlum bizim Yasir'cim bizim büyük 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 atalarımız Artvinliydi yani onlar
Ben doğru söylüyorum. Doğru. Ya anneannemin şuyu şeyden geliyor.
soyu. Soyu yanlış senin o.
Bu gibi olmadı, yakışmadı değil mi buraya?
Ya sen acıktın acıktın.
Kanka nereye koyayım ya? Ev dekorasyon yapıyorum, konuşma ya.
Tamam sus.
Evet arkadaşlar yani işte şöyle.
Konuşma derken o anlamda değil.
Ha tamam.
Ev dekorasyon yapıyorum kanka, laf ediyorum bu. Ya. Ama harbiden kırılıyorum bazen ha.
Bak bence ne yap biliyor musun?
Ya Yasir sen de her şeyi kırılma be.
Bunları üste koy.
Kem gözlü dedim bana.
Sonra
Kem gözlü ilan ettin beni.
Zaten kendi gözlüsün.
şeyi de alta koy.
<laughs> Harbiden ha.
Arkadaşlar bu varsa bu yanınızdaysa Minecraft'tan çıkın.
Bence güzel.
Vallahi 2 saniye sonra ölürsünüz. Yanıma geldi 10 saniye sonra öldüm.
Ben hoşuma onu haritamda oynatmıyorum. Köşte yok haritası. Arkadaşlar size bir dahaki videoda gösteririm.
Arkadaşlar kesinlikle göstermeyecek yani.
Ne yapacaktım ben şimdi? Yatağı boyayacağım.
Göstereceğim.
Onu belirteyim. Kesinlikle göstermez.
Ama sana göstermem.
Kesin senin arkadaşlar senin böyle
Biliyor ki zaten oğlum.
Ya doğru biliyorum.
arkadaşlar senin böyle göstereceğim dediyse bilin ki o hayatında göstermez yani.
Hadi. Ya.
Şöyle mavi yapabilirim.
Taş çatlasa göstermez.
Mavi nasıl yapacağım? Lapis mi? Lapis boyayabiliyor mu?
Aa Yasir fidan Yasir ben fidan ekemiyorum.
Güzel.
Niye mal mısın?
Oğlum bak ben taşa fidan ekecektim. Çünkü fidanlar taşlamıyor.
İşte doğru arkadaşlar. Birazcık gerizekalı olduğu için kusura bakmayın.
Ama bu doğru.
Fidanlar taşta büyüyor.
Abi bir tane de.
Şaka yapıyorum tabii ki de. Fidanlar taşta büyümez.
Sarı kırmızı olsun.
Bunu her bebe bilir.
İyi oldu mu? Bu arada ev bence çok güzel oldu ha.
Evet.
Bir de kanka meşale nerede?
Arkadaşlar ve şimdi demir kazacağız sizinle birlikte. Demir kazacağız da. Suya düştüm Yasir, yardım et.
He de.
Ben çıktım arkadaşlar tabii ki.
Tabii tabii efendim.
Bak şöyle, şöyle,
<laughs> Çıktım arkadaşlar kaslı kollarıma yüze yüze. Çünkü ben küçükken çok fazla yüzme eğitim almıştım.
şöyle, bir de şöyle.
Tabii efendim.
Selim bak.
Güzel oldu bu arada.
Ev güzel oldu değil mi?
Evet arkadaşlar tamı tamına.
Koy.
Abi bir dekor yapacaktım da. Bir dekoru koyarsam daha güzel olur değil mi?
Ananı suyun şeyinde lapis var diyecektim de. Oğlum bu suyun altında zenginmiş ha.
Aynen.
Yasir ben bir şey diyeceğim. Yasir nasıl kapıyı yapılıyordu? Hey.
Ahmet geliyor.
Yaptım ben Yasir, tamam <laughs> gerek yok.
Ne oldu?
Gidebilirsin. Oğlum bak suyun altı zenginmiş ha değil mi ben?
Göster. Kapı nasıl yapılıyor biliyor musun? Göstereyim mi bak.
Yasir suyun altı zenginmiş ha.
Aa C çakma Minecraft'a mı girdin?
Yo Yasir bak suyun altı zengin duruyor, ben de buraları şöyle kazmak için istedim.
Demir var.
Evet biliyordum zaten, şöyle kapıyı koyunca herhalde.
Niye kapı koydun, mal mısın?
Annesinin bahçeci, bahçeci de bahçeci.
Lan.
Niye koyuyorsun mal?
Hani Yasir Minecraft'ta bak oluyordu ya böyle bir şey.
Ne kapı koyunca nefes mi alabiliyordun?
Evet kapı koyunca bak alan açılmıyor muydu?
Ya Cüneyt kır direkt, ne olacak ya?
Neyse bırak boş ver. Arkadaşlar biz onun yerine bakır kasalım. Annesinin tatlışı, babasının da süt kuzusu.
Bu arada bakırdan zırh yapabiliyorsun.
Yasir, pişmiş mi?
Ne?
Tek yiyorum.
Ne?
Seni yiyorum.
Ne diyor? Pişmiş mi?
Evet, pişiriyorum.
Ne pişiriyor? Işık.
Pişiriyorum.
Çiğ et yiyor mol. Mol.
Pişsin. Bir dakika.
Neyse.
Haber var. Yavaş yavaş haber var.
Oğlum hava kararmadan ben bir en iyisi bir fırın yapayım.
Araba lazım. Bak kanka şöyle bir şey de var.
Ha, görmedim.
Arkadaşlar ben bu arada...
İçeriye koysana onu.
Niye?
Arkadaşlar biz bu arada daha evimizi yapacağız.
Koyalım ya.
Köyleri işgal edeceğiz. Şaka yapıyorum. Köyleri işgal etme kısmını alınmayın.
Annem valla köylülere söz veriyor. Ona krallarıymış gibiler. Ama köylüler ona hiçbir şey yapmıyor. <laughs>
<laughs> Ne diyordum lan bu?
Cüneyt video mu çekiyor?
Evet.
O zaman arkadaşlar Cüneyt'in mal olduğunu öğreteyim mi size?
Yasir.
Abim sen konuşuyor.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunlar bana taktırdı kem gözlüsün diye. Bir kere Yasir'in Minecraft'ına bak izledim tamam mı?
Öyle.
Çocuk maden kazarken el hava düştü. Yani.
Hayır öyle bir şey olmadı. Yalan söyleme.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
He.
Bu beni izliyordu.
He.
Çukura düştüm.
He düştün. Evet.
Öldüm. Bu beni izliyordu.
He.
Büyücüyle savaştım, öldüm. Bu beni izliyordu. Geldi adam bulup arkadan geldi beni öldürdü. Sonra gittim Selim'i izledim. Selim'e nedense kem gözlülüğün zıtı oluyor yani. Çok yararlı oluyor.
Elmas. Elmas çıktı.
Arkadaşlar sonra geldi benim yanıma.
Kanka ben kem gözlü değilim dedim.
Ondan sonra ben kem gözlü değilim dedi. Geldi beni izleyeceğim, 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 izleyeceğim.
İzle dedi.
Arkadaşlar geldikten 2 saniye sonra köyün orada atın üstünde mızraklı zombi geldi beni öldürdü.
Mızraklı. Arkadaşlar bakın bunların hepsi tesadüf. Ya arkadaşım o at zaten vardı. Arkadaşlar kardeşlerim boğuluyor. Neyse ama biz videoya devam edebilir ya. Emir Azam iki kişi eksilir. Benim yararıma.
İt lan bu it bu Selim olmuş.
Aa köpek ve tilki birbirlerini kovalıyorlar. Tam bir aşk filmi.
Aynen.
Aman. Abi ben gibi.
Oğlum ben demir... Ne?
Ben tilkiyle köpeği birbirine kovalatıyorsun ya. Sen kanalı yapalım mı?
Nasıl?
Kanal değil miyiz oğlum biz?
Nasıl?
Lan!
Halıyı
Aa!
Boyayacağım.
Aa! Oo, ananı avradı. Anan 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 şuraya şuraya şuraya. Benim bloğum var mı?
Benim envanterimde değil değil mi?
Var. Ananı çık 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 yukarı. Kamyon Yasir yardım et.
Ben envanterim dışında.
Şelaleye düştüm. Yukarı çıkamıyorum.
Bana ne?
Oğlum yardım et lan. O kadar o kadar dostsunuz lan.
Şimdi bekle
Aa yardım edin.
Ben yaparım.
Boğuluyorum. Şaka şaka boğulmuyorum.
geliyorum.
Gel.
Ver.
Oğlum bak bu bir demir kazayım dedik. <laughs> Altından şelale düştü.
<laughs>
Kazdığım yerden şelale ortaya çıktı. Ha ha. Sağ ol sağ ol. Ben buradan sonrasını devam edebilirim.
Bekle ben yapacağım.
Atlama.
Ha?
Ya Yasir yapma ya.
Tamam o zaman sen yap. Ben atlarım. Blup blup giderim.
Arkadaşlar kendi kem gözünüz kendinize tuttu mu? Benim tuttu. Oğlum bu sefer de çakıldan mı oldum?
Ben yapayım.
Ananın.
Ben
Abi ben niye kem gözünün tekiyim ya?
boya mı?
Evet.
Arkadaşlar bu aralar bende kem gözlülük ve eşomazlık var.
Arkadaşlar ben
Bir gün diyorum tamam mı? Bugün çok güzel olacak. O gün affedersiniz yani boktan beter oluyor.
Bak telefoncu. Çalışıyor musun yoksa dayak mı istiyor? Ya şey mi?
Hayır. Ben kafa attığım kırıldı çünkü.
Oğlum ben burada ne yapacağım ya?
Alayım 8 milyon.
Oğlum ben burada ne yapacağım? Havada oluyor. Ben en iyisi şuraya köstebek kardeşim gibi bir kazıyım da.
Ya yürü lan, benden kopya çekme.
Kömürün yok, meşalen yok. Kapkaranlık etrafımı kazacağım.
Harbiden ben 4.64'lük meşale harcadım.
Kardeşim ben de var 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 babalar, <laughs> şaka yapıyorum.
Bende var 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 var.
Var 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 var.
En güzeldi. <laughs>
<laughs> Yanlış şey kaydı. Ne ha? O manyak. <laughs> Bu ne oğlum?
Burası gümüş lan düzgün. <laughs>
Abi ben bu Minecraft oynarken niye böyleyim oğlum? Ben niye bu kadar manyak bir şekilde Minecraft oynuyorum ya? Ben hiç normal oyuncular gibi Minecraft oynayayım.
Ben azıcık telefonunu.
Dondu mu?
Oğlum telefona mal mal vurursan olacağı buydu.
Ha, dondu mu? Dondu mu? Hareket etmiyor mu? Tamam, kapansın. Sen kapanma.
Neyse. Yasir'cim sen gidebilirsin artık, sana ihtiyacım.
Kapanınca söylersin.
Arkadaşlar bu
Bana ihtiyacın mı var? Geldim geldim geldim.
Gelme! Arkadaşlar yardım edin.
Kem gözlüyüm ben.
Sen gözlüsün sen.
Bence ben bakmayayım, bak ben açık gözüm yani, açık gözlüğüm tutar ona şey yaparım.
Tamam gel.
Doğru lan.
Açık göz. Hadi bakayım.
Kafa atayım mı sana? Oh.
Lakabım açık göz.
Arkadaşlar bir sabah olana kadar ben videoyu durduruyorum.
Bekle.
Durdurma, durdurma lan. Belki hile yapacaksın, yaratıcıdan elmas alacaksın. Arkadaşlar ben öyle yapacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yemin ederim öyle bir çocuk değilim. Hoş değilim.
Öyle yapacak. Bizi kandırıyor. Aa, hatta beni dövüyor.
Sen.
Oh! Oh!
Ya arkadaşlar ya Yasir ya yapma.
Aa!
Ama bu sefer gerçek vurdu.
Niye vuruyor? Şiddet.
Kızları sildi.
Ya oğlum ne diyorsunuz ya? Oğlum arkadaşlar bakın. Söz veriyorum yani hile mi yapmayacağım. Allah Kur'an'ı envanterimi gösteriyorum bakın.
Arkadaşlar envanterini gösterecek.
Bakırlar ve şeyler eridikten sonra envanterimi göstereceğim. Bakın şu an envanterim böyle. Arkadaşlar bir de ben bu arada maden yapıyorum bu arada, haberinize bulunsun yani. Maden yaptıktan sonra siz yani önemli bir şeyler bulursam size göstereceğim. Arkadaşlar bakır buldum yani, video çok şey yapıyorum farkındayım da yani bakır buldum.
Bakır o kadar ama bakır.
Bakırları pişelmişem. Yasır'da çarşıya fişeklemişem.
Hani bakır yokken, bakır falan yokken hani hile modda şey gösteriyorlardı ya. Böyle şey.
Bakır zırh, zümrüt zırh falan hileci vardı.
He.
Burada oldu. Ama bakırcıları öyle şey yapıyor ki.
Arkadaşlar burada tünel şey yaptık, bir dakika.
İstedim.
Arkadaşlar vallahi yeminle bayağı geliştim kendime.
Tamam, taş yeri çok güzel. Ben burayı sevdim yani.
Bakırda buldum bu arada. Size gösterdim böyle bakır eşyalar yaptık.
Kusura bakmayın.
Full bakır zırh olduk böyle görüyorsunuz.
Yani duvar
Envanterimi de eşyalarımı aldım.
Ben
Ve şu
yapalım.
biraz genişletelim burayı.
an gittik yollara yürüyoruz.
Genişletelim ne yapacağız ki?
Ev
Evimiz lazım.
Yani arkadaşlar işte gördüğünüz gibi böyle.
Ona göre tamam. Süs diye ise yokum kanka.
Şey yaparız.
Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi böyle.
Sandık yaparız.
Yani bayağı geliştik de abi ben yemekleri niye pişirmedim ya?
Yarın kanka. Benim evim var.
Evet.
Abi benim acil bir yemek sıkıntım var.
Saraylı.
Aa, kurt. Neyse evcilleştiremiyorum. Yasir bir dakika, burada yaban domuzu var. Ne? Ha, domuzmuş, al. Yasir ben sana bir şey diyeceğim. Minecraft'ta domuz eti yersek haram günahı alır mıyız?
Ben yine
Abi ben mecburen yiyeceğim çünkü adam akıllı yemeğim yok.
Evet, başka bir
Arkadaşlar bir de bu videoda şöyle yani ben bir ağacın tepesine çıkıp videoya son vermek istiyorum. Arkadaşlar yani bu bölüm bayağı geliştik yani böyle görüyorsunuz.
Ne oldu?
Madenci şey
Ben yani bir de bölüm dışında da bayağı gelişeceğim.
şey geldi.
Part 2 yolda bu arada.
Aşağıda.
Yani vallahi bu bölümde ne yapar ne eder böyle yani
Köylü mü oldu mu? Köylü mü işin
Köylü işte tepesi.
bu bölümü yani Minecraft bölümünü bayağı uzunca bir süre yapmayı düşünüyorum dostlar. Yani Minecraft'ı böyle bayağı uzunca bir süre oynayacağız, şey yapacağız böyle.
Buraya koydun mu? Yeterli bence. Tamam.
Gerekirse bazen ölümlerden de döneceğiz.
Bakalım madenci geldi.
Yani dostlar şöyle yani
Bir dakika kanka.
Evet.
Kusura bakma.
videoya artık yani son vermek istiyorum. Çünkü yani bayağı evet geliştik bu videoda, şey yaptık.
Oraya koyma. İlk kapatalım. Şey
Ta yani artık son vermemiz lazım.
Böyle kanka. Olmaz mı?
Ben kendim böyle yeniden şey bırakacağım.
Yani ben her yeri kapatmak istemiyorum. Kusura bakma.
İkinci bölüm yolda. İkinci bölüm yarın gelecek.
şurada zombilere karşı da hani
Kanalımıza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.